Changpeng Zhao, yani CZ, inanılmaz bir hikayeye sahip. Onun hikayesi azim ve kararlılıkla dolu. Çin'de doğdu, genç yaşta Kanada'ya göç etti. Yeni bir ülkede, yeni bir hayata başlamak zorunda kaldı. Büyürken çok çalıştı. Hatta gençliğinde McDonald's'ta bile çalıştı. Bu deneyim ona çalışma etiği ve disiplin kazandırdı. 2013'te CZ bir poker oyununda Bitcoin'i keşfetti. Bu keşif hayatını tamamen değiştirecekti. Meraklanıp bu yeni teknolojiyi araştırmaya başladı. Bitcoin'in potansiyelini gördü ve derinlemesine incelemeye karar verdi. Geleceğin bu olduğuna ikna olan CZ, Bitcoin'e yatırım yapmak için dairesini sattı. Bu, büyük bir risk alarak yaptığı cesur bir hamleydi. Arkadaşları ve ailesi onun delirdiğini düşündü. Ama CZ yılmadı. Onun vizyonu, başkalarının göremediği bir geleceği içeriyordu. Kripto piyasasının hem inişlerini hem de çıkışlarını yaşadı. Her dalgalanma ona yeni bir ders verdi. Piyasa çöküşlerine rağmen Z inancını kaybetmedi. Her zorluk onu daha da güçlendirdi. Bu teknolojinin dünyayı değiştirebileceğini biliyordu. Yolculuğu daha yeni başlıyordu. CZ'nin hikayesi daha büyük başarıların habercisiydi. Çeşitli kripto girişimlerinden sonra CZ güvenilir bir kripto para borsasına ihtiyaç duyulduğunu gördü. 2017'de Binance'ı kurdu. Binance, kullanıcı dostu arayüzü ve güvenlik önlemleriyle hızla dikkat çekti. CZ'nin vizyonu, kripto dünyasında devrim yaratmayı hedefliyordu. CZ'nin çalışma ahlakı ve vizyonuyla beslenen Binance patlayarak büyüdü. Şirket, kısa sürede dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri haline geldi. Düşük ücretleri ve çok çeşitli kripto para seçenekleriyle kullanıcılar akın etti. Binance, kullanıcılarına sunduğu yenilikçi çözümlerle sektörde öncü oldu. 2023 yılına gelindiğinde Binance, 100 milyondan fazla kullanıcıya sahipti ve günlük milyarlarca dolarlık işlem hacmine ulaşıyordu. Şirket, küresel finans dünyasında önemli bir oyuncu haline gelmişti. Bir zamanlar Bitcoin'e her şeyini riske atan çocuk CZ, şimdi bir milyarder ve kripto dünyasında bir vizyonerdi. Onun hikayesi, azim ve kararlılıkla nelerin başarılabileceğinin bir kanıtıydı. Ama hikayesi dramatik bir şekilde değişti. CZ'nin karşılaştığı zorluklar ve aldığı riskler, onu daha da güçlü bir lider yaptı. Başarısına rağmen, CZ ve Binance dünya çapında düzenleyici kurumların incelemeleriyle karşı karşıya kaldı. Dünyanın dört bir yanındaki hükümetler, kripto para birimlerinin artan popülaritesiyle birlikte bu yeni finansal araçların nasıl düzenleneceği konusunda endişeliydi.
Kara para aklama ve lisanslama endişeleri şirketi rahatsız etti. Binance'in operasyonları birçok ülkede yasal sorunlarla karşılaştı. Ve bu durum şirketin itibarını zedeledi. 2023'te CZ tutuklandı ve mali suçlardan yargılandı. Bu tutuklama, kripto para dünyasında büyük bir şok dalgası yarattı ve birçok yatırımcıyı endişelendirdi. Haber, kripto topluluğunu şok etti. Birçok kişi, CZ'nin tutuklanmasının kripto para piyasaları üzerindeki etkilerini tartışmaya başladı. Yasal mücadelelerden sonra CZ, bir savunma anlaşmasını kabul etti ve 4 ay hapis cezasına çarptırıldı. Bu anlaşma, onun daha uzun bir ceza almaktan kurtulmasını sağladı. Kurduğu şirket Binance ile bağlarını kopararak CEO'luk görevinden istifa etti. Bu karar, şirketin geleceği hakkında birçok spekülasyona yol açtı. Yeni bir liderlik altında Binance, güveni yeniden kazanmak için zorlu bir mücadeleyle karşı karşıya kaldı. Şirket, itibarını yeniden inşa etmek için çeşitli stratejiler geliştirdi. CZ'nin hızlı yükselişi büyük bir düşüşle sona erdi. Onun hikayesi, kripto para dünyasında bir dönemin sonunu simgeliyor. Cezasını çektikten sonra CZ, hapishaneden değişmiş bir adam olarak çıktı. Dubai'de ortaya çıktı, merak ve destekle karşılandı. CZ, Binance'e geri dönmeyi planlamadığını ve hisselerini satmaya açık olduğunu duyurdu. Ailesiyle vakit geçirmekten ve yeni fırsatlar keşfetmekten bahsetti. CZ'nin geleceği ne olacak? Bunu sadece zaman gösterecek. Kesin olan bir şey var. CZ'nin hikayesi henüz bitmedi.